Hey arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. beşinci bölüm herhalde ya da dördüncü bölüm, unuttum. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Video atmıştım. Ama o videoda çok teknik sıkıntılar olduğu için sildim. Kusura bakmayın, izleyemediniz ama böyle şeyler olabilir. Neyse, çok uzatmadan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hemen başlayalım. Kuşatma çöplük oynayacağım. Brock ile. Karşımın yeni aldığı karakter bu. Buradan karşıma sevgiler gönderiyorum. Beni duymuyor şu an. Çünkü bilgisayarda o, o, bu şansları bana sunduğu için çok sağ olsun. Şöyle onu öldürek. Abi abi abi. Gel lan buraya. Gel lan. Öl. Öldü mü la? Ana ölmemiş. dört seviye kuşatma robotumuz gidiyor. dört seviye kendisi. Kendisi dört seviye. Dünyanın en iyi robotu. Ana öldü. Aa, bizimki de öldü. Çok üzüldüm ama. Çeke buradan. Nerede, çabuk çabuk hadi. Aa, öldü. Ama olmadı böyle ya. Öldüm ama neyse. Bizim kuşatma robotu bizim. Deri diri den den deri deri den din deri den den deri den. Ben seni koruyacağım. Allah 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 Allah. Ben bunu korumaya gidiyorum. Ben bunu koruyorum. Maç bitti be. Evet, maç bitti. Yıldız oyuncu Penny olmuş. Ne güzel karakter bu ya. altmış beş. Oh oh oh, zirve. Şimdi oynayak. Hesaplaşma oynayak. Tek olsun. Burak'la olmaz ama bu şey alalım. Ne alalım? Hadi biz El Primo alalım. El Primo oynayacağım. Direkt şeyini yapmadan başlattım adamın yüzüne ya. Arkadaşlar birazcık susayım, maçı dinleyin. Sustum. Sanki ilk hiç kimse yokmuş gibi davranacağım.
Ben nasıl yenildim ya? Hani ben iyi sporcuydum. Ya neyse. Bir daha oynayalım. <laughs> Çok sevdim ben bu arada arda maç girmeyi ya. El Primo. Çok güzel. Kızdı bak, kızdı. Neden öldüremiyorum ben dedi. Anam. Sustum. Ya susmayayım ya. Siz daha çok seviyorsunuz öyle. Öldürdüm. Çok heyecanlıyım ya. Öldüremeyeceğim zannettim. Alanı öldürürüm ha. Anam Carl var orada, Carl. Çok büyüğüm ya. Oha öldürdüm. Yüzüne tüküreyim senin tabi. Nerede o? Primo. Öldürdüm onu da. Bakalım rekor yapabileceğim mi? on dört falan. Ana yapamayacağım. Kim kaldı? Rosa kaldı herhalde bir tane. Gijis kaldı. Koş koş koş. Evet Rosa. Oo bayağı iyi. Bayağı güçlü gibi gözüküyor. Gelsin ben onu ne yapacağım. Anam. Arkadaşlar küfür etmedim. Anam dedim. Abi yenildim ya. Birinci oluyordum tam da ya. Neyse olsun. sekiz kupa kazandık karşımın hesabına. Şimdi ne yapak? Bir tane daha oynayalım. Tek hesaplaşma. Arkadaşlar bu videoda çok beğeni gelirse belki karşımla birlikte de yapabiliriz. Brawl Stars oynarız. Sıkıntı olmaz yani bizim için. Çok sıkıntı olmaz. Git lan git. Git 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 git. Git git. Anam öldürecek beni. Öldürecek. Öldür öldür. Ah, tamamdır öldürdüm. El.
Biri bizi izliyor arkadaşlar. Ama bu haksızlık, ama bu haksızlık ya. Orada olduğunu bilmiyordum ki ben onun. Neyse sıkıntı yok. A- ağlama El Primo. Gayri bir daha oynayalım. Arkadaşlar çok seversiniz bu videoyu. Yani bir tane daha çekerim. Ya da karşıma çekerim ya da arkadaşlarımla falan çekebilirim. Tabii beni duyarlarsa, telefonu açarlarsa. İnşallah açarlar da. İnşallah açmazlar. Karşıma evde de işte. Neyse açarlar inşallah, çekerim yani. Yalan söylemiş olmayayım size ben. Aa geldim geldim, ne olacak? Aa geldim, aa geldim. Öldüreceğim seni ben şimdi. Aa öldürdüm. Şu ikisini alalım da. Daha çok enerjimiz olsun. Aa bak şurada enerji içeceği var. Anam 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 ya. Anam ya anam ya. El Primo nasıl öldürdü onu? Üç eksi mi ya? Abi. Arkadaşlar bir daha oynayalım. Hemen. Eksiydim ya. Bu nasıl eksi ya? Konuşamıyorum da neyse. Koşalım, koşalım, koşalım. Lam lam lam. Nita'yı öldüreceğim. Öldürmeyeceğim. Tamam kaçıyorum ben. Gel gel. Şöyle. İnternet mi gitti? Ay, internet gitti ya. Bug var oyunda, çok bug var. Ölürsem bug yüzünden. Şöyle gidelim. Jessie Nita kapışıyor. Alayım abi ben bunu, kaç. Öldür öldür öldür. Oo! Kazandım. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.